Kızım bugün Aslı'ya gideceğiz. Ya baba Aslı çok yaramaz. Ben ona gitmek istemiyorum ya. Şşş, alo. İyi baba ya. Teyzenle biraz biz sohbet ederken sen de Aslı ile oynayacaksın. Tamam baba. Annem nerede? Geliyor. Ben geldim. Hoş geldin. Markete gideceğim birazdan. Baba ya ben Aslı'ya gitmek istemiyorum. Gideceğiz. Ben de yemek var mı bir bakayım. Tamam. Şöyle ben bir çocuğa bir yemek yapayım da orada acıkmasın. Kızım. Efendim anne. Al şunu ye. Tamam anne. Şöyle bir şey yiyeyim. O ne garı ya? Ya sana ne? Al sen ye o zaman. İyi ya. Ben de haşlanmış yumurta yerim. Hadi yiyelim artık da gidelim. İnşallah Aslı iyi, iyi davranır bana. Bilmiyorum. Hadi Mustafa. İyi tamam. Hadi gel. Gidiyoruz. Onların evi neresiydi ya? Ben de hatırlamıyorum. Şura mıydın? Ya nereydi ya onların evi? Hatırlayamadım ya. Heh, hatırladım tamam burası. Üf benim teyzem nerede kaldı? Hadi görüşürüz ben gidiyorum. İyi be gidersen git. Ben de bu evi toparlayayım ya. Ay. Aslı. Ne? Kızım sakızını şapırdatma. Gel saçını boyayacağım. Hayır anne. Ya anne. Ben de böyle daha tatlı oldum. Şu hediyemi de açayım. Hadi kızım hadi. Ne anne ya? Misafirler gelecek. Gelsinler ya umurumda mı? Hadi hadi. Ne var ya?
Şunu da atayım. Hadi kızım şöyle dur ya. Ya ne? Anne telefon çalıyor. Ver lan şu telefonu. Ben de PUBG oynayayım. Ya senin PUBG'ne başlayacağım ben ha. Alo. Alo merhaba. Size geliyoruz ha, arabadayız. Tamam görüşürüz. Gelince konuşuruz. Tamam görüşürüz. Hadi geliyorlarmış. Ben de makyajımı yapayım. Hı? Çok güzel oldum. Şöyle koyayım şunu. Ya elimden değil. Şunu da koyayım ben. Nereye koyacağım? Şuraya koyayım. Kızım hadi. Babam nerede? Geliyor. Selamünaleyküm. Aleykümselam. <gasps> Kuzum sen ne kadar büyümüşsün. Anca kuzum. Gel benim bebeğim. <gasps> Ah. Ya ne kadar ıslak öpüyorsun ya. Muah! Canımın içi. Hoş geldin. Ay hoş bulduk hala. Oo bebeklerim, bebeklerim. Sen ne kadar büyümüşsün. Ne alaka, ben zaten hep büyüktüm. Sana ben aşığım aşık. Alo sevgili falan yürütmüyorsun değil mi? Yo. Otur be sen. Ben size doğal yapayım mı? Ne alaka ya? Daha yeni gelmişiz. Bir kahve yap yeter. İyi tamam. Oturun be. Oturun otur otur. Ya ne bağırıyorsun ya? Şu makineyi de açayım. Al kızım. Ne kızı be? Karı da kafayı yemiş. Ben alayım da bunu içeyim. Kızım kay biraz. Ne oynuyorsun? Sana ne, PUBG oynuyorum. PUBG ne? Sen konuşma. Ya. Çok kabasın. Sana ne lan? İstersem kaba olurum, istersem olmam. Şşş, alo.
Anne, Merve beni dövüyor. Hayır. Dövme bak bakayım. Benim çocuğumu kimse dövemez. Lan kim dövüyor lan benim çocuğumu? Gel aşkım gel. Sen benim çocuğumu mu dövüyorsun? Yok dövmüyorum. Evet abi dövmüyoruz. Gel kızım gel. Kızım sen neye kızıyorsun? Onlara kızıyorum baba. Gel canım. Ne kadar yakışıklı değil mi? Evet. Koyayım şunu. Erkek ya. Tatlım sakinleş. Sakinleş. Kendime hakim olamıyorum. Neyse. Kızım gel. Anne ben de acıktım. Kızım al şuradan bir şey. Nyam nyam nyam. Hadi. Kay azıcık ya. Üf, ne var? Ne ya? Hadi kızım sen de onunla oyun oyna. Biz de biraz sohbet edelim. Bidi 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 bidi. O adam benim yanımda oturacak. Niye? Al ya. Geberisice. Niye illa senin yanında oturmak mı zorundayım? Tatlım sakinleş. Tamam. Hadi gel Aslı. Bu ne ne? Lan PUBG oynayacağım ben. Anne. Azra teyze arıyor. Böyle. Anne o nasıl bir konuşma ya? Valla en sonunda bu evden bu evi satacağım, hatta bu evi yıkacağım ha. Aşkım sakinleş. Dokunma lan, onlar benim. Ya yeter ya, yeter ya. Bu oyuncakları atıp aşağıya atlayacağım vallahi en sonunda. Atla daha iyi. Ben de bu kediyi atayım bari. Atma beni. Hayır, onun da bir canı var. Ver lan şu kediyi.
Bu ne ya? Ben telefon. Anne var lan şunu, yeter ya. Ben oyun oynayacağım. Bu pisleri de koyayım ben bir yere. Bunlara hiç bakmıyor bunlara. <laughs> Pisicikler. <laughs> Anne telefonunu alabilir miyim? Al kızım. Sonunda. Üf, canım çok sıkıldı be. Bununla da oynamak olmuyor. Gel biraz oyun oynayalım. Hayır, sen benimle oynamadın, ben de seninle oynamayacağım. Ya <laughs> videomuz bu kadar.